Evet sayın kullanıcılarımız, şimdi vermiş olduğunuz bir ilana doping nasıl yaparsınız ve dopingin ödemesini kredi kartıyla veya havaleyle nasıl ödersiniz gibisinden bir, bir şeyler göstermek istiyorum. Şimdi evet, şurada bir ilan verdim. Devam et dediğimde gördüğünüz gibi dopingler sayfasına gelmiş bulunuyorum. Şimdi buradan e, dopinglerin ne olduğunu bir gö- görelim. Ana sayfa vitrin dopingimiz var. Şimdi ana sayfa vitrin dopingi ne demek ona bir bakalım. Diyelim ki ana sayfa vitrin dopingi aldınız. İlanınız ne olacak? Hemen gösteriyorum. Şurada ana sayfamızda bir vitrin var gördüğünüz gibi ana sayfa vitrini. İlanınız burada yer alacak. Yani bizim siteyi ziyaret eden herkes sizin ilanınızı görmüş olacak. Bu yüzden kıymetli bir e, doping aslında. Biz çok cüzi tuttuk. üç T L gibi bir fiyata satın alabilirsiniz aylığı. üç ay, iki aylık gibi seçenekleri var. E, şimdi ben bir aylık aldım bunu. Bir kategori vitrinimiz var. Kategori vitrinimizden de iki liraya aylık alabilirsiniz. bir ay, iki ay, üç aylık gibi seçenekleri var. Şimdi kategori, kategori vitrini ne anlama geliyor ona bir bakalım. Şöyle bir seçtiğimizde gördüğünüz gibi emlak, vasıta, alışveriş gibi kategoriler var. Hemen bakalım alışveriş kategorisinde. Evet, gördüğünüz gibi alışveriş vitrini bir kategori var. Burada bir kategori vitrini var. Eğer vermiş olduğunuz ilanın burada yer almasını istiyorsanız e, bu dopingi satın alabilirsiniz. Yani bu kategori vitrinini, alışveriş vitrinine tıklayan herkes sizin ilanınızı burada en üstte görecektir. Bu o açıdan güzel bir ilan. Güzel bir doping. Güncelim dopingimiz var. Bu güncelim dopingimizi tek kullanımlık alıyorsunuz. İlanınız vermiş olduğunuz bütün süre için geçerli oluyor. Atıyorum bunu şu amaçla kullanabilirsiniz. Bir ilan verdiniz. Üzerinden dört beş ay zaman geçti. Acaba ilanınız güncel mi diye düşünebilir kullanıcılar, ilana bakanlar. O yüzden eğer ilanınızın güncel olduğunu vurgulamak istiyorsanız bu güncelim dopingini birkaç ay sonra satın alabilirsiniz. Ama yeni verdiğiniz bir ilan için bunu almıyoruz. üç sıradayım dopingi. Bu da değerli bir e, doping aslında. Şöyle bakacak olursak burada mesela atıyorum bu e, ilan dopingli. Gördüğünüz gibi şu an en üst sırada. Bundan sonra verilmiş bütün ilanlar da bunun altında sıralanıyor. Gördüğünüz gibi dopingli olduğu için bu ilan en üst sırada kalmaya devam ediyor. Küçük fotoğraf. Küçük fotoğraf da güzel bir doping. Evet, gördüğünüz gibi mesela şu, şu ilan fotoğrafsız. Burada dikkat çekmeyebiliyor. Ancak bu ilan listede fotoğraflı gözüküyor. Dikkat çekebiliyor. Bu dopingi de satın, al, satın alabilirsiniz. Kalın yazı renkli çerçeve. Hemen bakacak olursak gördüğünüz gibi aynı şekilde bu kalın bir yazıyla ve renkli bir çerçeveyle kırmızıya çalar bir renkle yazılmış. Hemen altındaki şu gördüğünüz gibi e, normal bir yazı puntoyla yazılmış ve dikkat çeker bir şeyde değil, bir renkte değil. Dolayısıyla ilanınız daha fazla fark edilmek istiyorsa, listelen, listelendiğinde daha fazla fark edilmesini istiyorsanız bu doping, dopingi satın alabilirsiniz. Acil acil dopingi.
Bu acil acil vitrinlerinin takipçileri var bildiğiniz gibi. Dolayısıyla eğer bir ürünü acil acil satmak istiyorsanız, hemen satmak istiyorsanız buraya ekleyebilirsiniz. Bu e, dopingi satın alabilirsiniz. Bu da kıymetli bir doping. Evet, fiyatı düşenler dopingi. Fiyatı düşenler diye bir de kategorimiz var, bir vitrinimiz var. Bu vitrinde de e, özellikle bunların da takipçileri var. Bu işten e, para kazananlar var. Bu şekilde bu satın alabilirsiniz bu dopingi de. Gördüğünüz gibi dopinglerimiz böyle. Diyelim ki ben dopinglerimi seçtim. Alacağım dopingleri seçtim. Şimdi gelelim kredi kartıyla tek seferde nasıl ödeyeceğimize. Devam et diyorum. Gördüğünüz gibi genel toplam dokuz T L yaptı. Ödeme yap diyorum. Bana böyle bir şey diyor. İlanınızı kontrol ettikten sonra yayına alacağız. Ödemenizi yaptığınızda dopingleriniz aktifleştirilecektir diyor. Ödemeniz gereken dokuz T L. Ödemenizi bana özel bekleyen ödemeler menüsünde yapabilirsiniz. Hemen bana özele tıklıyorum. Ödemelere bakıyorum. Bekleyen ödemelere bakıyorum. Evet, gördüğünüz gibi ödemelerim burada bekliyor. Tümünü öde diye bir şey diyebilirim veya seçmek istediğim birini öde diyebilirim. Evet, gördüğünüz gibi ben tümünü ödeye tıklıyorum. PayPal ile öde diye bir şey çıktı karşımıza. Evet, şimdi satın alı tıklıyorum. Evet, gördüğünüz gibi sistem bizi PayPal'a yönlendirdi. Biz PayPal'la çalışıyoruz. Bildiğiniz üzere PayPal dünyanın en güvenli ödeme sistemlerinden bir tanesi ve dünyanın en yaygın ödeme sistemlerinden bir tanesi. Ee, küçük işletmelerin ya da e, sanal post maliyetlerine katlanamayacak işletmelerin kullandığı bir yöntem. Son derece güvenli ve yaygın. Gördüğünüz gibi burada bir bizim adımız yazıyor. w w w nokta ilanlıyor nokta com. Bu ödemeyi bize yapacağınızı gösteriyor. Sipariş özetiniz var burada. E, dokuz T L, dokuz T L, toplam dokuz T L. Gördüğünüz üzere banka veya kredi kartımla ödeme yapmak istiyorum gibi bir seçenek var. Hem banka kartınızla hem kredi kartınızla ödeme yapabilirsiniz. Buraya kredi kartı numaranızı veya e, banka kartı numaranızı girerekten bize ödeme yapabilirsiniz. Bildiğiniz üzere biz kredi kartı veya banka kartı bilgilerinizi tutmuyoruz. Bizim sistemimizde değil. Bunları PayPal üzerinden aldığımız için PayPal dünyanın en güvenli bir sistemi. Bu yüzden e, güvenle ödemenizi yapabilirsiniz. Buraya da fatura bilgilerinizi girerekten ödeme tamamlayabilirsiniz. Eğer PayPal hesabınız varsa da kredi kartı veya banka kartı bilgilerinizi girmeden de sadece e-posta ve şifrenizle de ödeme yapabilirsiniz. Evet, benim anlatacaklarım bu kadar. Teşekkür ediyorum. Herkese bol satışlar diliyorum. İyi günler diliyorum.